Nasıl çekebiliriz ha?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G P U B G
Oynuyoruz.
P U B G Mobile oynuyoruz. Evet, P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün böyle bir şekilde yapacağız. Böyle bir hareketlendik değil mi Arda abi?
Yani arkadaşlar iki maçta oynuyoruz yayına başlamadan önce.
Böyle bir.
iki maçtır oynuyoruz. Yenile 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 yenile.
Hep yeniliyoruz ya.
Bu yenilmemizin e, sonucu benim bilgisayarımda bir sorun oldu. Yani benim kanalımda aşağıda linkte vereceğim arkadaşlar. Bir sorun oluştu. O sorunu çözmeye çalıştım birkaç saat, birkaç dakika falan. Donuyor donuyor donuyor. İnternette bir sorun var diyor. İnternete baktım. İnternette de hiçbir sorun yok. O yüzden yeniliyoruz yani. Şimdi beni takip et.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim benim internet biraz donduğu için o kadar çok kalabalık uçaklamayız. Bugün free free atlıyoruz.
Arkadaşlar böyle bir büyük yere atlayacağız dedim. Ferry Pier atlıyoruz. Ferry Pier.
Yani biliyorsunuz Poçikes kol atlıyoruz.
Arkadaşlar az önceki maçta şuralara bir yerlere, büyük yerlere atladık. Ama arkadaşlar efsaneydi. Arda bak, senin dediğin yer burası.
Burası
Hayır. Benim dediğim, gösterdiğim yer.
Şurası mı?
Hı hı. Böyle bir şeyler var.
Bir dahaki evde oraya gideriz.
Ferry Pier atlayacağız, atlayacağız arkadaşlar şu an.
Direkt yolumuzu açtık. Buradan ara buraya gideriz.
Direkt ölmemek istiyoruz. Değil mi Arda?
Evet, buradan ara buraya gideriz. Sonra buraya, buraya.
Yo, buradan ağrı Poçiki'ye gideriz.
Tamam işte toplaya toplaya gideriz.
Evet. Bak Ferry Pier'den ağrı şuraya. Buradan ağrı Poçiki'ye. Arda abi yani her ülkeyi geziyoruz.
Bu videoya bak, bu videoya on like gelsin.
Burası da güzeller he. Kötü yer değil. Son Sosnovka Military Base.
Buradan köprüden alırız gideriz.
Base yani. Base demeyelim, base diyelim.
Ha bu arada arkadaşlar e, Roblox benim yeni açtığım bir kanal olacak. Roblox kanalı diye olacak.
Evet arkadaşlar. Roblox'ta oynayacağız bir aralar değil mi Arda abi?
Evet, Roblox kanalı Roblox kanalı açtım.
Tek bırakmıyoruz. Şey oynayalım lan Roblox. Hani saklanma şeyi vardı ya.
Ha?
Saklanma.
İşte o bıçaklı şey var ya.
Evet arkadaşlar, Roblox'tan çok güzel bir şey geliyor.
Arkadaşlar o Roblox'ta o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Diğer oyunları videosunu çekmeyeceğim.
Arkadaşlar gördünüz mü? İçeri bıraktı beni.
Lan benim oyun bak oldu lan.
Beni içeri bıraktı.
Oyun bak arkadaşlar yine böyle donuyor ya.
Arkadaşlar Arda gelmeden ben bütün silahları toplayayım hemen.
Kardeşim benim oyun donuyor. Sen toplayabilirsin ama
Oha, aynı anda üç tane silah.
bana silah bırak.
Aynı anda üç tane silah vardı abi. Aynı.
Aynı silah mı?
Evet, hepsi aynı tabanca.
Tabanca yani. Bana şey zannettim.
M dört yüz on altı. Sen şaka mısın?
Bana versene.
Şu seriyi almak zorundayım. Değilim. Arkadaşlar geçen maçta beni seriyle öldürdüler. Seri seri vurdular bana. Adamda mumya kostümü vardı. Evet, annemin sesleri de geliyor içeriden. Arkadaşlar maalesef annem diyecektim. Bana sıkan var. Sen kimsin bana sıkıyorsun?
Ölebilir misin? Ölebilir misin? Öyle sen şeylerini bana ver.
Yanlışlıkla kapıyı kırdım.
A G işte bu.
Oo, adamın kar doksan sekiz var.
Bana versene.
Sana vermem. Bu sefer bir... Arkadaşlar adama vermiyorum.
Neden ya? Abine silah vermen lazım ya.
Ihlamur istiyor annem. Ihlamur. Arkadaşlar annem maalesef şey oldu. Söz kestim orada. Ee, ne oldu Arda abi?
Dıt oldu.
Annem po- profil oldu annem. Korona oldu annem. Pozitif çıktı. Pozitif çıktığında <gasps> dedim ben.
Hepinize dualar götürüyoruz.
<laughs>
Hepinize dualar götürüyoruz.
Bir de ben uyurken pozitif olmuş. Ben uyuyordum.
O ne, o ne demek lan?
Sabahın köründe geldiler. At Bayrampaşa Hastanesi'nden attılar mesajı. Ya sabah sabah niye atıyorsun dedim. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Hadi hadi alana gidelim, alana öleceğiz.
Uyuyoruz diyorum. Akşam atarsın. Akşam uyumuyoruz diyorum.
Evet, ne kadar iyi. Sabah uyumuyoruz, akşam uyuyoruz.
Allah Allah. Ar- Sabah Erdem'le biz bir animasyon açıyoruz var ya. Efsane. Hadi hadi oraya konulara gitmeyelim. Ben benim kar doksan sekiz var. Hadi bakayım.
Bana ver diyorum.
Sana arkadaşlar şuraya mı? Nereye gidelim? Şu köprüden geçip buraya mı gitsek? Yoksa Puçki'ye mi gitsek?
Beni takip edersen gelebilirsin.
Hangi yere gitsek arkadaşlar?
Lan ben daha loot toplamadım. Loot loot. <laughs> Allah ya.
Loot mu? Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ikimizin üstü aynı. Aynı istedik. Bak. Kasklarımız da aynı. Her şeyimiz aynı. Futbol çantamız aynı. Ama o buz desenin olmasaydı. Dur lan.
Şu eve gel, şu eve.
Ya. <laughs> Niye beni almıyorsun? Evleri de, evdeki silahları toplayacaksın değil mi lan?
Yok lan ondan değil.
Hop. Ben de şöyle gideyim. Aa, bana sıkıyorlar. Yok, sıkmadılar.
Ben ben hala bir seviye.
Sen mi sıktın?
Yok.
Aa.
Ben hala bir seviye çantadayım.
Ha, bombalı yerde ve arabayı sakla. Arabaya bom şey düşer.
Bana çanta lazım, çanta.
Arabaya şey düşer bak.
Sende çanta mı yok? Bana mı öyle geldi?
Çanta var bende.
Bir seviye mi?
Yo, yo. Bakayım. Evet, bir seviye. İkisi.
Yunus kal bak, bak ben neredeyim.
Neredesin? Sen neredesin? Arkadaşlar sayılara bakmıyorum. Sayılara bakmıyorum. Neredesin? Neredesin? Arabanın üstüne bir çıktı lan. Seni gidi seni. Aa, arabanın üstünde de değil. Bakayım arkama. Neredesin? Evin içine mi girdin yoksa? Ay ay. Neredesin? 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 Hmm. Şu kamyonun içine bakayım.
Huu.
Allah. <laughs> Buradaymış. Ah, hiç görmedim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bin. Hadi abi. Ya kö ya Poçiki'ye gidelim ya.
Uçak dur drop atıyorlar.
Alanın içinde iç, içindeymiş. Poç Poçiki'ye gidelim.
Orayı ben bir işaretlesem çok güzel olacak.
Poçiki'ye yolculuk açtık arkadaşlar.
Oğlum bir dakika şuraya, bir şuraya, bir şuraya gidelim de ondan sonra benim lootum yok. Ay şeyim yok hiç. Mermim olsun, silah olsun, hiçbir şeyim yok. Mermi var da.
Silah yok. Silahın ne var? O o o o o içine girseydin.
Çok güzel yere park ettim, gördün mü?
Hangarın Hangarın içine niye girmedin?
Oh, üç seviye çanta be. Sonunda.
El bombasını alayım ben. Hop, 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 hop. Aa, U M P.
Ben buldum M P de almadım.
Bence al.
Yok.
Aradan mı bir şey arıyorum arkadaşlar ben. Ben al, ben almıyorum.
Bende silah var. Buldum.
Buldun mu?
Baksana eline. Bak.
Evet, o taramalı kötü değil mi?
Elimdeki mi?
Hı hı.
Yok lan güzel, ben bunu seviyorum.
Arkadaşlar bir aralar arena eğitiminde kötü diyor. Bir aralar demiyor.
Uzi var, istiyorsan gel al.
Yok, ben Uzi. Arda abi. Sana bir şey yapacağım. Oyunun bakını bakın ya. Oha! Oyun donuyor. Oyun donuyor ya. Hadi az dursana.
Niye?
Az dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Adam Yunus.
Ne oldu? Ne oldu lan? Dur tavayla öldüreyim. Tavayla öldüreyim. Ya.
Üzgünüm. Mini var, alacak mısın? Aa, bir yerden daha sıkıyorlar.
Hı.
Ya sen mi sıktın lan?
<laughs> Aldım. Çabuk arabaya bin. Hemen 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 hemen. Hemen.
Bomba geldi.
Ne? Allah! Kaç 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 kaç.
Gel gel beni de. Bir dakika, uçak nereye bıraktı drop'u?
<laughs> Nereye bıraktı?
Burada burada Yunus çık.
Ne oldu?
Burada burada üstümüze bıraktı.
Hani lan? Hani? Yok. Yok. Hani?
Hadi gel gel, şaka yap.
Ya çık.
Bak aşağıda araba var, gel seni ona götüreyim.
Bir hadi hadi gidelim hadi.
Sen bu arabayı al, ben arabayı alayım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Dur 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 dur. Hop, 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 hop. Sen niye iniyorsun? Ya ben alacaktım bu arabayı. Aa, ben alayım. Arkadaşlar ya bak.
Saygısız deme lan bana sakın.
Saygısız ya. Saygısız ya.
Bu silahı neden seviyorum biliyor musun Yunus?
Hangi silah ha?
Elindeki silah neden biliyor musun?
Neden?
Hiç sekmiyor. Tıkır tıkır gidiyorsun. Allah belanı versin.
Arkadaşlar normalde burada saman üstü vurabilirdik ama burada Miramar'da değiliz yani. İyi bir yerdeyiz. Şu an Poçiki'ye doğru gidiyoruz. Ya Poçiki'ye gitmiyormuşuz lan. Gelsene Poçiki'ye gidelim.
Ben, ben drop'a gidiyorum.
Drop'a mı gidiyorsun?
Evet. Ölmeye gidiyorum oğlum ben. Sen hayırdır?
Ya bir dakika. Beni bekle o zaman. Ya Arda sen bastın gittin, bekle.
Ya. Oğlum ölürsem sen ölme diye.
Ya arkadaşlar beklemiyor işte, bakın ya.
Ben ölürsem sen ölme diye. Anladın mı?
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Yani beklemiyor, saygısız ya. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ulan gelip almışlar bu drop'u.
Olmuşlar. Hepinize görüşürüz. Ve bye bye.